Biz farklıyız. Farkında mısınız? Alparslan.
Hediye verme. İle 5 lirası bana 6 lira. Hani kepçeyi sorduk Memduh Bey'den.
Yani başkasına 5'e bana 6'ya mı diyorsun?
Bana 6'ya.
Niye sen çok mu paran var?
Aynen. Biz erken aldık herhalde ondan. <laughs> Şimdi satamıyordu.
Şöyle bir dön abi, kamera görsün seni.
Biz şey yapmıştık, almıştık. Kepçe satış yoktu.
Şimdi Memduh Bey 10 yıldır Adana Tarım Fuarı'na geliyor. Birçok fuara gidiyor.
Biz de Kayseri'liyiz. Biz Kayseri'den.
Kayserili misiniz?
Kayseri.
Siz Alparslan Tarım Makinelerinin ürünlerini nasıl buluyorsunuz?
Çok güzel. Ben memnunum. Kepçeyi aldım ama başka da tarım makinesi almadım. Hani ama şeyleri güzel. Makinaları güzel. Reklamı da güzel.
Siz kepçeyi alalı ne kadar aldınız? Oldu.
5 yıl oldu muydu? Oldu değil mi? 5 yıl oldu.
Şimdi Platin serisi başladı. Patentli bir ürün. Platin serisini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok güzel. Çok güzel. Ben sattım. Traktörle kepçeyi sattım ben.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Alparslan 444 39 42. Farkı fark.